Hadi şu oyunu biraz renklendirelim. Kaledeki kız gönder.
Ama bunun faul olması gerekirdi. Arda'ya resmen faul yapıldı sevgili seyirciler. Hakem uyuyor mu? Ha? Ha? Ve derken Bay Bekir'lerin ikinci golü de geldi. Durum şimdi iki sıfır sevgili izleyenler. Z takımının işi gerçekten çok zor. Pekala çocuklar, herkes buraya gelsin. Gördüğünüz gibi onlar yine kendilerine yakışanı yaptılar. Şu ana kadar adil bir oyun oynamadılar ve şu andan sonra da adil oynamayacaklar.
Peki biz ne yapacağız anneanne?
Gerçek bir takım olacaksınız. Z takımı.
Z takımı iş başına.
Ve evet sevgili seyirciler, görünüşe göre Z takımını artık bildiğimiz Z takımı olarak izleyeceğiz. İşte bu her şeyi değiştirir.
Z takımı iş başına. Aman ne korktum. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Size gol atmak artık daha zevkli olacak. <laughs>